Durum bu. Ben direksiyonu 4 tur döndürünce oyunun direksiyon sadece bir tur dönüyor. Tofaş direksiyonuyla yaptığımız oyun setimizi hemen şöyle göstereyim. Şu anda tırımızın direksiyonu tam ortada. Ben bu direksiyonu bir tur çevirdiğim zaman oyundaki direksiyonum çeyrek tur dönüyor. Tekrar bir tur daha döndürüyorum. Ben iki tur döndürdüm. Oyundaki direksiyonum yarım tur döndü. Bir tur daha döndürüyorum. Hatta bir tur daha döndürdüğüm zaman ben oyun direksiyonumu 4 tur çevirdim. Oyundaki direksiyonum sadece bir tur döndü. Bunun ayarlarla alakalı bir kısım vardır. Bunu da araştıracağım, çözeceğim. Daha sonra videonun son kısmına eklerim. Şöyle göstereyim. Gazı elimle veriyorum. Hop çarptık. Neyse, denemede bir şey olmaz ama direksiyon. Oho! Hassasiyetini mi kıssam acaba oyunun? Yani ben deli gibi döndürüyorum. Arabanın direksiyonu hiç dönmüyor. Oyunun direksiyonu hiç dönmüyor. Allah! Hop! Potansiyometreyi kıracağız. Potansiyometreyi kıracağız. Potansiyometreyi kıracağız. Potansiyometreyi kıracağız. Ortalığı mahvettim. Yani kaç tur döndürüyorum bilmiyorum. Keskin hareketler çok zor. Hani ben 900 derecelik bir direksiyon yapmaya çalıştım ama ay, bu 1900 derecelik bir direksiyon oldu. Yani bildiğin değirmen taşı gibi döndürüyorum direksiyonu. Oba, karşı şeride gittik. Bir tam turum sadece çeyrek tur oluyor ve dönemiyor.
Some days there's no one else who loves me like you used to.
Some days I'm not myself. There's no one I can
Döndür. Öbür tarafa, sağa doğru döndür. Kapıdan çık oğlum. Döndür, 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 döndür. Gidiyoruz. Kapıdan çıkacağız. Topla, topla direksiyon, topla, topla. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Öbür tarafa. Döndür, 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 döndür. Döndür, döndür, döndür.
Ben döndürmüyorum.
Döndür, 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 döndür.
Yok.
Ha, şimdi topla, topla, düzelt, düzelt, düzelt. Çok döndü. Düzelt.
Nasıl?
Takıldık. Dur ben şöyle çıkayım bir.
Hı.
Düzelt, düzelt, düzelt. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Tam kalibrasyon yapacakken, kalibrasyon ayarını tam çözdüğümü düşünürken bir tur fazla döndürmem sonucu direksiyonu potansiyometre çalışmamaya başladı. Direksiyondan çıkarıp baktığım zaman ise şu anda fotoğrafta gördüğünüz gibi iki parça halinde gördüm ve maalesef daha tadına varamadan bozulmuş oldu. Ben de bunu bir fırsat bilip birazcık farklı bir projeye yönelmeyi düşünüyorum. İzlemeye devam edin, güzel şeyler olacak. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmişseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu şekilde bir direksiyon seti yapmak isteyen arkadaşlarınıza da videomu gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz.